Çok mutluyum. Kayseri'de GS Galatasaray Derneği'ne çok teşekkür ederim bizimle ilgilendikleri için. Bizi gönderdikleri için çok mutluyum. Bize ulaştılar. Anadolu Haber Ajansı'ndan almışlar, bize ulaştılar. Bizi aradılar, buraya davet ettiler. İstanbul'a götürmek için. Çok mutluyum. Öncelikle maç izleyeceğiz. Sonra Osimhen'e bebek hediye edeceğim. Hediye edeceğim için de çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim emeğe geçenlere. İnce sumuzun yufkasını götürüyorum hediye olarak. Yeşili sarımızın soğanlı bebeğini götürüyorum. Osimhen'i götürüyorum. Galatasaray'ın topunu götürüyorum. Kayserispor ligde kalacağı için mutluyum. Kayserili olarak Galatasaray'da şampiyon olacağı için çok mutluyum.
Bu da ses yapmayan top. Apartman topu.
Osimhen'i görünce bizimle kalmasını isteyeceğim. Israrla söyleyeceğim bizimle kalsın diye. İkna etmeye çalışacağım bakalım inşallah.